Lise öğrencileri için son tarih yaklaştı. Kovid on dokuz salgını nedeniyle hazırlık dokuz, on ve on birinci sınıfların çoğunluğunda ikinci dönem sınavları yüz yüze yapılamadı. Milli Eğitim Bakanlığı ikinci dönem her dersten tek sınav yapılacağını açıkladı. Hazırlık dokuz, on ve on birinci sınıf öğrencilerine sınava katılıp katılmama konusunda tercih hakkı sunuldu. Buna göre öğrenciler ikinci dönem sınavına katılmayıp birinci dönem notuyla değerlendirilebilecek. Bunun için velilerinin taleplerini içeren dilekçeleriyle okul müdürlüklerine başvurmaları gerekiyor. Başvuru süresi yirmi bir Mayıs'ta dolacak. Ancak dilekçe vermeyenler sınavlara girmezlerse ikinci dönem notları olmayacak. İlk dönem notu yıl sonu ortalaması kabul edilecek. Bu durumda sınıf geçmek için yeterli olan ortalamaya ulaşamayanlar sınıfta kalma ihtimaliyle karşı karşıya kalabilecek. Sınava girip notunu beğenmeyen öğrencilerin sadece birinci dönemde aldıkları ders notlarını tercih etme hakkı da bulunmayacak.
bir bölü iki ile bir bölü iki toplasaydık.